Mürşid kibardır. Mürşid izzetlidir. Mürşid vakurdur. Mürşid güzeldir gören gözler için. Bunu böyle bileceksiniz. Mürşidinizin huzurunda oturduğunuz zaman, mürşidinizi hayal etmeye başladığınız an veyahut mürşidinizin simasını veya halini, hayalini aklınızda, gözlerinizin ufkunda, değil mi? Göz kapaklarınızın içinde canlandırmaya çalıştığınız zaman bir nezaket abidesini, bir incelik, bir kibarlık, bir zarafeti canlandırdığınızı bilin. Dünyanın en tatlı şeyi mürşittir. Dünyadaki en güzel şey mürşittir. Dünyadaki en doğru dost mürşittir. Çünkü o seni Allah'a götürmektedir. O seni Rabbül Alemine götürmektedir. Ve bu yüzden bir müridin mürşidine olan borcunu hayatı boyunca ne dünyada ne ahirette ödemesi mümkün değil. Hiçbir şeyle mürşidin senin üzerindeki hakkını ödeyemezsin. Sen mürşidini büyütüyorsun, sen mürşidini seviyorsun, sen mürşidini gözünde güzelleştiriyorsun, güzel görmeye, güzel bakmaya çalışıyorsun. Ama buna inan, eğer sen Nakşibendi yolcusuysan, mürşidinin sana olan şefkatinin ve merhametinin veyahut sana olan sevgisinin sen 100.000'de birine bile ulaşamazsın. Sende en ufak bir ışık varsa, mürşidine karşı kalbinde en ufak bir şey varsa, o vallahi ondan gelmedir. O seni sevmedikçe sen onu sevemezsin. O sana kıymet vermedikçe sen ona kıymet veremezsin. O sana yaklaşmadıkça sen ona yaklaşamazsın. Bu yüzden bu yola giren kişi için mürşit her şeydir.